Evet, ve gelelim en önemli konumuza. Hepsi önemli ama artık aslında yavaş yavaş bütün olayın kilitlendiği yer alkali olmak nedir, asitik olmak nedir? Bütün olay buradan başlıyor aslında. Bunu bir alalım sizden. Şimdi efendim, doğada dengeler vardır. Bu dengeler yin yang Bu Çinlerin meşhur şeyi vardır. Yani siyah beyaz gibi, kadın erkek gibi, sıcak soğuk gibi. İşte asit ve e, asidik bazik de doğada esasında bir dengedir. Ve burada olay ama öyle enteresan ki asidik yapı yedi e, skalası konulmuştur. Ortaya yedi rakamının altındaki gösterge rakam olarak asidiktir. Yedinin üstlerinde de e, bazik yani alkalidir. İnsan kanı da 7.365, 7.4'dir ortalama. Yani insanoğlu yaratılışımızda e, var olan değerlerimiz 7.4'ün üzerine kurulmuştur. O 7.4'ün altındaki her şey bize zararlı. 7.4'ün üstündeki bize faydalı dengemizi korumak için. İşte burada bizim de burada yapacağımız şey bu asit baz olayını dengelemek ama ne garip ki bugün yediğimiz içtiğimiz beslenme şartlarımız koşullarımız içtiğimiz sudan yiyeceklerimize kadar hep 7.4'ün altında. Mesela bir Coca-Cola Allah göstermesin 2.5. Mesela bir et 5 civarında, inek peyniri 4-5 civarında. E peki kanımız yaratan öyle yaratmış ki 7.4'ü korumazsa asidik olacaksın sonunda ölüp gideceksin diyor. Nitekim hastalıkların en önemli sebebi de burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. İşte bu dengeyi sağlamak için biz gıdalardan da alkali alamıyoruz. O zaman böyle bir takviye, öyle bir değer ortaya koymamız lazım ki zaten bu düşünce buradan çıktı ben de. O dengeyi sağlayabilelim. Felsefesiyle bunu ortaya çıkarttım. Onun için alkali beslenmede en önemli olay içtiğimiz suda başlı olmak kaydıyla çünkü ısısal değeri değişmiyor. Yemeklerde çok korkunç ısılar ortaya çıktığı için alkali olayı tamamen yok oluyor zaten. Onun için alk asit alkali beslenmenin en önemli olayı soğuk gıdalardan, sebze meyvelerden bilese alacağımız e, değerler bizim alkali yapımızı koruyacaktır. Alkali olmamızı sağlayacaktır. Evet, olay bu. Evet, Fehmi Bey Bey, o zaman bunu biraz daha netleştirelim. E, şu soru gelsin: e, Vücudumuz asitik olursa hangi hastalıklar ortaya çıkabilir ve e, asitik olmanın belirtileri nelerdir? Asla bir kişi e, vücudun asitik olduğunu kendisine nasıl anlamaya başlar? şu Asitik vücutta bir vücutta rahatsızlık varsa şunu başta insanlar kabullenmeli. Benim gittiğim yolda bir yanlışlık var, yani beslenmemde. yani asitik bir yapı. Asit demek hangi noktada rahatsızlık varsa o noktada yoğunlaşarak o noktada kan hareketini yavaşlatıyor. Orada ödemler oluşturuyor, iltihaplar oluşturuyor. Orada ağrılar olmaya başlayarak başta asitik yapı bunu yaratıyor. Ama niye asidik yapı yaratıyor? Çünkü asidi, asidik gıdaları alınca vücut, yaratılışımız öyle bir makine ki ona tedbir olarak başta kalsiyumu kullanarak setler kuruyor. Mesela bunun adı kronel kalp hastalıkları. Plaka dediğimiz bir olay vardır. Kalp rahatsızlıklarında damarların daralması. Şimdi orada asit çok vücutta beyin hemen harekete geçip oraya kalsiyumu göndererek asitle kalsiyum birleşince kristal Seramik gibi bir yapı oluşarak bunlarda da biz plaka diyoruz bilimde, halk arasında. Yani tedbiri hemen orada almaya çalışıyor ama tedbir alıyor, plaka yapıyor ama kalbin, damarın bir yapısı var, damar daralıyor. Yani hortumun içinde kireç suyu geçe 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 sonunda darala darala o su geçemez hale geldiğinde de bir yerde patlaklık veriyor. Ondan sonra bunlardan kalp krizi diyoruz, beyin damarlarında böbrek taşlarının oluşması, birçok orga ekleme ağrılarının oluşması. Yani şunu tabii ki abartıyor gibi gözüküyorum ama değerli arkadaşlarım biraz ne olur siz de inceleyin. İnanın bütün hastalıkların en önemli sebebi başta yanlış beslenmelerle ortaya çıkan asidik yapılar ortaya koyduğu sonuçtur. Yani benim 20 yıl ki okullar, üniversiteler dört yılda bitiriliyor. Ki ben de bitirdim e, üniversite ama yaptığım 20 yıllık araştırmalarda buraya geldi İnanın her şeyin başında beslenme, o da asitik beslenmelerin ortaya koyduğu sonuç. Nedir bu göstergesi? Göbek. O teker denen e, arka satenler önde göbek e, ortaya çıkması. Yani o şişmanlama olayının sebebi vücuttaki asitleri korumak için beyin hükmediyor, yağ yarattırıyor vücuta, yağ yaptırıyor. O yağlarla asitleri depolatma, depolatarak insanları öldürmemeye çalışıyor. Yani kabaca tabiri budur. Ya bütün hastalıkları, kalp damar hastalıkları, şeker hastalıkları, yani bütün Aslar. kronik hastalıkların sebebinin başında, bakın hepsi demiyorum, başında asidik olay geliyor asitli evet. beklenme. O zaman şöyle hemen örnekler verelim o zaman Fehmi bey. Hangi yiyecekler asidiktir? Hangi yiyecekler alkalidir? Böyle aklınıza gelen hemen bu yiyecekler asidiktir. Bunlar alkalidir. Oradan da anlayabiliriz zaten bazen. Sabah yediğiniz inek peyniri asidiktir. Her yediğinizde iyi düşünün. Arkasından yediğiniz etli yemekler asidiktir. İyi düşünün. Ha, elinize tere, maydanoz ve roka, havuç, çeftali, elma aldığınız zaman mutlu olun. O sizin en alkali, en güzel yiyeceklerinizdir. Yani esasında bunlar sizler biliyorsunuz. Fakat yorum yapıp da, ortaya koyup da bunun mütalası yapın. Asitlik yapılar pişmiş. ısıyı gören her şey asitleşiyor arkadaşlar. Hele hele o yağlar, Allah göstermesin o trans yağlar, o ayçiçek yağını point of joust 150 dereceye soktuğunuz zaman trans denen bir yapıya başlıyor ve o gidip vücutta vücut ona öyle bir düşman ki çünkü yaratılışımızda öyle bir yağ yoktu zaten. Sonradan çıktı o ayrı bir konu. Ha ama bir tere yediğiniz zaman, bir maydanoz yediğiniz zaman, bir roka, ıspana canlı yediğiniz zaman, elmayı canlı yediğiniz zaman o beyniniz de mutlu oluyor da farkında değilsiniz. İşte o mutluluğu siz kendinize de yaratarak hükmetmeye çalışın. Olay bu.